Sen hep vefa gösterdin, vefasız çıktı ahali. Attılar seni kuyuya Yusuf misali. Öz kardeşlerindi sana rava gören bu hali. Sen hep vefa gösterdin, vefasız çıktı ahali. Çok daralmıştı saf ruhun bu ülkede. Bir nefes, bir inşirah ömrün geçti beklemede. Yusuf'u da unutmuştu kardeşleri hücrede. Sen hep vefa gösterdin, vefasız çıktı ahali. Rabbim bana yeter derdin hep. Necatına lazım değildi hiçbir sebep. Dayan Yusuf'um, az kaldı, biraz daha sabret. Sen hep vefa gösterdin, vefasız çıktı ahali. Aradın helalinden rızkını pazarlarda. Kaybettin evladını görüş dönüşü bir kazada. Ağladın ellerin kelepçeli sahipsiz bir mezarda. Sen hep vefa gösterdin, vefasız çıktı ahali.